Nasıl durum? Yani bir pazarı gözlemlediğimiz zaman son süreçte neler söyleyebilirsiniz?
Vallahi şimdi şöyle, millet fazla çalışmadığı için iş o bütün yerler kapalı. Kapalı olduğu için millette para yok ki yani gelsin pazarda alışveriş yapsın. Bak gördüğünüz gibi biz de duruyoruz yani müşteri bekliyoruz. Ama yok öyle, bütün işler eskisi yarıdan yarıya düştü. İşler
Fiyatlar nasıl? Çünkü alıcı meselesi çok tartışılıyor. Geçenlerde de gündem oldu. Çiftçi veryansı ne diyor? Pazarcı da kazanamadığını söylüyor.
çiftçi de ağlıyor ister istemez, orada ağladığı için fiyat pazara da yansıtıyor. İş olmuyor. Millet alamıyor, alma gücü yok. Olmadığı için isterse her yere yansıtıyor, birbirini etki ediyor. Onun için yani gördüğün gibi işler yok. Vallahi ne diyelim işte, gördüğünüz gibi bütün insanlar böyle. Tek biz değiliz yani. Dükkancılar mesela, adam esnaftır, dükkanı kapalı. Ne yapıyor? Ağlıyor resmiden. Bizde aynı yani işler yok. Vergimizi mecburi ödeyeceğiz. Yani tezgah aç açma mecburi bunları ödememiz mecburuz.
Geçen sene pazara geldiğin zaman ya da pandemiden önce, hastalıktan önce pazara geldiğin zaman ne kadar parayla geliyordun? Şimdi ne kadarla geliyorsun?
Geliyordum, meyvelerimi, sebzelerimi alıp gidiyordum.
50 lirayla.
Evet, bu sene 100'le geliyordum. Kesinlikle sebze, maydanozdan başka bir şey alamıyorum. Salata için mesela bir şey alamıyorum. Meyve, bir iki kilo portakal, 2 kilo elma, öyle eve gidiyorum. Başka meyveleri hiç kesinlikle bu sene belki iki defa muz evime almamışım.
Çocuk var mı abla sende?
Üç çocuğum var, 5 kişiyiz bir aile, yani eşimle ben 3 çocuğum, 5 kişi oluyoruz. Yani 100 lirayla buradan gidiyorum, bazen eve gittiğimde hesapladığımda acaba bana hile mi yaptı, paramı düşürdüm mü? Öyle hesaplar yapıyorum her seferinde.
Nasıl durumlar, biz onu soruyoruz aslında. Gidişat nasıl, piyasa nasıl duruyor şu an? Pazarcılık nasıl gidiyor?
Valla dünyanın en zor işini yapıyoruz. Gerçekten yaklaşık 13-14 saat ayakta duruyoruz. Yani beklentilerimiz o kadar karşılamıyor. İşin gerçeği bu. İşler eskisi gibi yok çünkü insanlarda alımgücü yok. Yani alımgücü olmayınca zaten pazarların şu anda can çekişmenin esas nedeni işte pandemidir. Pandemiden dolayı insanların çoğu çalışmıyor. Zaten gıdada genelde bir hareketlik var. İşte giyimde, tekstilde, bu gibi şeylerde şu anda pazarda durgunluk var.
Pazarın çoğunun kurulmadığını görüyoruz ve biraz boş da gördük. Peki alımgücü noktasında insanlar gelip fiyat pahalı ben alamıyorum ya da şu kadar alıyorken artık bu kadar alabiliyor kıyaslamasını yapabiliyor musunuz şu süreçte?
Şunu söyleyeyim. Ben eskiden burada 1 kilodan aşağı vermezdim. Şu anda 5 liralık alıyorlar. Yarım kilonun da altına indik. Gerçekten söylüyorum. 4 tane 5 tane isteyen var. 3 liralık isteyen var. Ya emin olun poşet parası çıkmıyor. Yani alımgücü yok. Yani gerçekten perişan vaziyette milletimiz. Bu ne kadar devam eder bilmiyorum. İnşallah bir an önce düzelir diyoruz.
Tarım ülkesiyken bu kadar çok zam mı yaşamanın mantalitesi nedir yani? Şimdi aynı zamanda tarım ülkesi olduğumuzu söylüyoruz ama çiftçi kan ağlıyor, pazarcı kan ağlıyor, aracılardan bahsediliyor. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi nakliye ile geliyor. Nakliye biliyorsunuz bugün mazot almış başını gidiyor. Üretici zaten gübresinden tutun da işçi maliyetine kadar hepsi yüksek. Sigorta primleri yüksek. Yani bugün 1000 liranın altında değil sigorta primleri. Yani asgari ücret şu anda ne kadar oldu? 2800 oldu. 1100 liran 1125 lira prim ödüyorsunuz. Şimdi bunun primi var, bunun yemesi içmesi var. Yani maliyetler çok yüksek. Yüksek olunca bize de yansıyor. Yani ister istemez komisyoncu da kendi karını koyuyor. Arada çok komisyon, işte arada çok aracılar var. Bunlar azaltılırsa belki düşer.
Şimdi biraz yüklendiniz ama ben eski yeni biraz kıyaslamasını yapmanızı isteyeceğim. Önceden pazara geldiğiniz zaman kaç lirayla geliyordunuz? Şimdi geldiğiniz zaman ne alabiliyorsunuz?
Şöyle, biz her zaman aynı şeyleri alan bir aileyiz. Yani yumurtası işte şeyi. Yaklaşık 3 yıl önce 150 lirayla çıkabilirken şu an 250 lirayla anca çıkabiliyoruz. Yani her zaman da bir de aldıklarımız da azalıyor. Yani diyelim ki önceden pirincin en iyisini alırken şimdi daha alt kaliteden almaya başladık. İşte yumurta da yine aynı şekilde. Gitgide alımgücü düşüyor. Yani biz kendimizi orta direk bir aile <laughs> olarak tanımlarken babam çünkü işçi emeklisi. Şimdi nerede ucuz var oraya gitmeye çalışıyoruz mecburen. İlk başa gittiğimiz zaman 99'dan beri alınan bir özel tüketim vergisi var yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar hepsi kara gün parası diye geçer. Bu kara gün paraları bir şekilde gitti.
Bunu da nasıl karşılayacaklar? Yine bizden. Bakın dünyanın hiçbir yerinde pandemi döneminde halka şey yapıyorlar, para veriyorlar. Hani kendini geçindirsin diye. Ama bizde faizsiz krediler ya da krediye yönlendi, borçlandırma. Halk çıkmaza girdi. Yani ben televizyonda gördüm. İşçi traktörü hazediliyor çiftçinin. Ama bir anda Serdar Ortaç'ın vergileri borçları affediliyor. Yani çünkü yani fakirseniz ya da hani bir alım gücünüz yoksa, sözünüz geçmiyorsa sizin sırtınıza biniyorlar. Ve bu biz bilinmeyi, yani üstümüze bininmeyi ben <laughs> 23-24 yaşında çok rahat hissediyorum.
Zaten pazar günü olsa biraz daha iyi oluyordu. Yasaklar bizi bitirdi. Buraya da mecburen açıyoruz. Kiracıyız. Yerimiz elimizden gitmesin diye. Sattığımızı da kiraya verip gidiyoruz.
Onu soracaktım, kirayı çıkartabiliyor musunuz diye.
Çıkmıyor ama mecbur geliyoruz. 2 gün sonra da yasaklar bitecek. Başkasına kiraya verecekler. Biz yersiz kalacağız. Zararı bile bile zarar olduğunu geliyoruz. Pandemi olduğundan beri biz bittik. Ben şu anda gece vardiyasında çalışıyorum. Buraya mecburiyetten geldim. Pazar günleri açılırsa yani bir ümit olur diye. Ama şu anda çoğu esnafın boş yere yani geldiği gün. Ceplerinden kirayı ödeyip gidiyorlar. Hangisine sorarsanız sorun.
Alım gücünün bu kadar düştüğü bir yerde ekonominin çarkı nasıl dönecek?
Vallahi onu büyüklerimiz daha iyi bilir. Ama bu şekilde dönmüyor. Dönmez de.
Asgari ücret yükseldi diye her şeyin fiyatı yükseldi.
Onu soracaktım. Yani onunla bir bağlantısı var mı?
Yani ne değişti ki şimdi, asgari ücrete zam geldi ama yiyecek içecek her şey aldı başını gidiyor. Müzisyenler, benim eşim müzisyen, hiç çalışmıyor. Bize kim bakacak? Bizim belirli bir gelir rahatımız da yok. Bize kim bakacak? Yarın
Eşim müzisyen dediniz, o çok önemli. Hem esnaflar hem müzisyenler bu pandemi sürecinden çok etkilendiler.
zaten bize olan oldu. Marketler çok kazandı. Marketler hala doymak bilmiyor. Aldı başını gidiyor. Zamlar. Zam üstüne zam yapıyorlar her şeye.
Alışverişe mi geldin?
Evet.
Bir şey alabildin mi?
Yok sonra alamıyoruz ki, ne alacağız? Her şey ateş pahası.
Onu soracaktım. Şimdi sen elinde kaç parayla geldin pazara, ne almayı düşünüyorsun?
Vallahi 100 lira falan alıyorum. Bazen geçiyor. Ateş pahası her şey. Başka yere gidiyorsun, başka fiyat. Oraya gidiyorsun, başka fiyat. Hiç yani geçinecek gibi değil. Hadi ben geçiniyorum yine geçindiğim kadar. Ama çoluk çocuğu olanlar ne yapıyor?
Emekli misin sen teyzeciğim?
Ben hem babamdan emekliyim.
Çarşı pazarı dolaştık biz. Hem esnafa sorduk, hem yurttaşlara sorduk. Alım gücünü sorduk. Şimdi esnaf veryansı ne diyor?
Evet.
Pahalıdır, ben satamıyorum. Millet benden gram gram alıyor diyor.
Doğru söylüyor.
Yurttaş aynı şekilde cebimde para yok, 100 lirayla geliyorum, en temel ihtiyacımı alıyorum diyor.
Aynen. Evet.
Şimdi bunların hepsine baktığım zaman kim kazanıyor burada?
Burada kim kazanacak? Yine satanlar kazanır. Başka kimse kazanamaz. Yani alımgücü olursa herkes kazanır. Ama alımgücü olmayınca ne yapacak millet? Bak ben bir seneden beri bir ay çalıştım. Ama her şey gidiyor. Para yok. 1500 lira maaş alıyoruz. Bu da bize yetmiyor artık.
Ne iş yapıyordunuz önceden?
Ocakta çalışıyorum, garsonluk yapıyorum. Ama şimdi hala dükkanlar kapalından dolayı ne para var ne pul var. Çelik çocuk aç evde bekliyoruz. Yok yani ben bir seneden beri oturuyorum. Hatta Mart ayı geldim tam bir sene olacak. Yani yok yani borçlandık da üstelik yani. Para da yok yani.
Peki asgari ücreti zam yapıldıktan hemen sonra ekstra zamların gelmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
O verdiği gibi geri aldılar zaten hepsini o anında. Hepsini geri aldılar. Verdiği gibi zam yaptılar. Yani hiç olmuş zam yapmasalar. Eyvallah.
Şimdi biz çarşı pazarı dolaştık. Herkes mikrofon uzatmaya çalıştık ama size de sormak istiyoruz. Şu an mevcut durumunuz nasıl? Bir de ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomik diye bir şey kalmamış. Ekonomik çökmüş zaten. İnsanlar hepsi aç. Yani diyor insanlar tok. Hepsi yalan söylüyor. Yemin ederim bir insan konuştuğu zaman yani hemen yani ya terör ya FETÖ'dür. Direktmen cezaevine koyuyorlar. Bir insan sen protesto yaptı, ben açım, iş yok, güç yok. Ya şu an bir sistem kurmuş adam ya terörsin ya FETÖ'sün. Böyle mesela protesto yapsam mesela diyelim iş yok, güç yok, aç insanlar kimse evine ekmek götüremiyor zaten. Şu an çok insanlar kirayı boşaltıyor, herkes kendi memleketinden gidiyor, ne bileyim Annesinin yanına gidiyor, hepsini boşaltıyor. Mesela dese ben hiç bulamıyorum, protesto yapsa direktmen cezaevine ya terör ya FETÖ'dür. Böyle bir durum var gerçekten. Sen kendini ifade ederse ne özgürlük ifadesi bir şey de kalmış, direktmen cezaevindesin.
Ev ekonomisini nasıl geçindirebiliyor musunuz şu süreçte?
Bak ben bekarım, yemin ederim evlenmeye kalksam evlenemem. Çünkü para güç yok. İki çift bilezik 30 milyon para olmuş. 30 milyon nasıl evlenebiliriz? Bir kira olmuş 1,5 milyar para. Sana asgari ücrette 3 milyar para bir kira fatura, 1,5 milyar para kira. 4 milyon doğalgaz, 200 elektrik, 60-70 de su faturası. Nasıl geçinebilirsin? Nasıl evlenebilirsin bu ülkede? Nasıl yaşayabilirsin?